Pasifik Holding halka arz oluyor. Şirket yatırım holding olmasının bir gereği olarak esas sözleşmesinde yer alan amaç ve faaliyet konusuna uygun bir şekilde kar yaratma yeteneğine veya potansiyeline sahip sermaye şirketlerinin sermayelerine yatırım yapmaktadır. Şirketin yatırımları arasında inşaat ve gayrimenkul, enerji, madencilik, uluslararası lojistik, teknoloji, bilişim ve orman ürünleri bulunmaktadır. Talep toplaması on iki, on üç, on dört Kasım olarak belirlenmiş olup halka arz fiyatı bir lira elli kuruştur. Toplam dört milyar lot halka arz edilecek olup bunun iki milyar lotu sermaye artırımı yolu, iki milyar lotu ise ortak satışı olarak gerçekleştirilecektir. Halka arz büyüklüğü altı milyar T L olacaktır. Bu payların yüzde kırkı yurt içi bireysele, yüzde onu yüksek başvurulu, yüzde ellisi ise yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilmiştir. Gol üzerinden taleplerinizi kolaylıkla iletebilirsiniz.